Evet çocuklar, size sabahın sekiz buçuğunda çok hızlı bir şekilde zarf anlatacağım. Tamam. Zarfları da karıştırıyorsunuz. Zarfları şöyle düşünün. Size bir zarf geldi. Bir zarf geldi. İçinden bir şey, mektup çıktı. Aa, sevgiliniz sizden ayrılmış. Hey, şoka giriyorsunuz, dona kalıyorsunuz burada. Diyorsunuz ki niye benden ayrıldı acaba? Niye? Neden? Ne yaptım ben? Ne olmuş? Beni az mı seviyormuş? Ne kadar da az seviyormuş beni. Keşke beni çok sevseymiş. Çok sevseymiş. Birazcık sevmiş herhalde. Birazcık sevmiş beni herhalde. Ne yapsam fayda etmiyordu. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Sağa sola gitmeme izin vermiyordu. Ne zaman, ne oldu acaba? İşte bunlar, işte bunlar zarf. Yani biz bu kadar soru soruyoruz ya, unutmayın. Neden, niye, ne yaptım ben? Neden, niye, değil mi? Bu ayrılışın sebebi ne? Neden, niye, ne yaptım? Ne yapmış olabilirim? Ne zaman ayrıldı benden? Ne zaman ayrılmaya karar verdi benden? Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Aşağı, yukarı, yer yön zarfı. Sağa sola gitmeme izin vermiyordu. Sağ ve sola sözcükleri yer yön zarfı olmuyor. Hep bu gelir şaşırtmacalı. Sağa sola gitmeme izin vermiyordu. Bunlar olmuyor, tamam mı? Ne kadar sorusu, zarf. Ne kadar da az seviyormuş beni. Az, miktar zarfı. Keşke beni çok sevseymiş. Bayağı sevseymiş. Miktar zarfı. Birazcık seviyormuş. Miktar zarfı. Ne zaman, ne zaman soğumuş benden? Zaman zarfı. Tamam mı arkadaşlar? Çok basit değil mi? Ne olur bu hikayeyi aklınıza tutun, tamam mı? Bir iki saniye önce attım kafamdan bu aşağı tükürsem yukarı sağa sola gitmiyorum. yirmi yıldır <laughs> anlatıyorum, bunlar mesela aklıma gelmemişti. Vallahi sizin şansınıza geldi. Yani her defasında farklı hikayeler uydurabiliyorum bu arada. Ee, ama bu hoşuma gitti. Evet. Unutmuyoruz. O zaman söylüyoruz baştan. Neden, niye, niçin? Ne zaman? Ne kadar az seviyorum? Az, çok, bayağı. Miktar zarfları. Aşağı, yukarı. Öte, beri olur bak. Ama sağa sola olmaz. Buradaki, buradaki küçük püf noktası ne biliyor musunuz? Ek, ek almayacak. Çünkü yukarı ve aşağıda ek yok. Yukarıya, aşağıya dersem oradaki yeri belirttiğim için zarf olmaz. Yukarı, aşağı, öte, beri, ileri, geri. Yukarı, aşağı, öte, beri, ileri, geri. Tamam mı? Bunlar da yer yön zarfları.
Bu kadarmış. Tekrar ede ede bunu dinleye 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 bütün miktar zarflarını bilin ve lütfen hepsini doğru yapın. Yapamadığınız bir soru olursa bana atın. Orada bir küçük bir püf noktası vardır. Anlatırım ben size iki dakikada. Hoşça kalın, sevgiyle kalın çocuklar.